Abicim sen oradan inemiyor musun? Öpme beni, düşmeyeceğim. Öpme, öp, aa, öpme. Öpme. Hayır öpme. Aa, öpme.
Efe, anneciğim. Emir ne yapıyorsun orada sen? Ne oldu? Ne oldu Emir? Nereye bakıyorsun? Aa, Efe numara mı yap? Efe numara yapıyorsun, kork.
Emir beni aşağı attı burada.
Nasıl seni aşağıya attı?
Bak böyle yapıyor. Bak böyle yapıyor.
Nasıl?
Öpüyor.
Öpüyor abisi. Aa! Emir niye abini atıyorsun öyle anneciğim? Ha? Abi üzülür oğlum öyle.
Ama bak ben de seni itmek, it, it, iterim ama itmek istemiyorum.
Efe?
İtmeyeceğim.
Efe üzülüyorum öyle Emir, yapma de. Bak öpüyor annem, öpüyor öpüyor abisi. Aa, öptü abisi seni. Aa! Abi Emir, hayır Emir abiye cici yapılır oğlum. Bak cici. Abi cici.
Hayır dur, sakın sakın.
Efe ben ne olduğunu anladım annem, bu buradan inemiyor. Abisi indir onu, indir. Heh. Hayır yatağa değil, yatağa değil, yatağı toplayacağım artık. Yataktan indir abisi, o oradan inemedi. Sen kayabiliyor musun oradan?
İnemez.
Sen... Aa, Emir düştü. Efe orası senin boyuna göre değil sanki artık ha? Bak o da çıkıyor bak. Çıkabilecek mi?
Çıkar çıkar o.
Çıktı.
Bir merdiven çıkabiliyor tek.
Çıktın mı anneciğim?
Ha, öbürünü de çıkar.
Bak diğerini de çıktı. Ama Efe buradan geri inemiyor. Bak ay öptü. Hayır abiyi itme. Aa, abi gene düştü. Hadi içeri geçin, size kahvaltınızı hazırlayacağım. Hadi bakalım.
Hadi yemek.
Al bakalım Emir'i. Aferin.
Yemek, yemek alarmı, yemek alarmı, yemek alarmı.
Yürüyün içeri. Yürüyün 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 yürüyün.